AK Parti İstanbul Milletvekili Ahmet Hamdi Çamlı gündeme dair önemli açıklamalarda bulundu. Türkiye'nin ekonomik durumunu ve yaşanan fiyat artışlarını değerlendiren AK Parti Milletvekili Ahmet Hamdi Çamlı'nın kullandığı ifadeler olay oldu. Zamların sorumlusunun C H P olduğunu söyleyen Ahmet Hamdi Çamlı açıklamasında dikkat çeken şu ifadeleri kullandı. Bu zamların oluşmasında bizim bir dahlimiz yok.
En büyük dahil.
Cumhuriyet Halk Partisi. Bugün olan doğalgaz, elektrik zamları tamamı bu zihniyetin ürünüdür. Çünkü onlar paramparça etti memleketi. Kumara verdiler. Ben şimdi kendi malımı Amerika Birleşik Devletleri'nin dolarıyla almak zorunda kaldım, bu nedenle yetiştiremiyorum.